Phil Jackson ve Michael Jordan, basketbolun efsane isimleri. Peki Zen Budizmi onların başarısında nasıl rol oynadı? Phil Jackson, Zen Budizmini hayatına kattı. Zen'in 3 ana ilkesini koçluk kariyerinde uyguladı. Kontrolden vazgeçmek. Jackson, Dennis Rodman gibi oyuncuları kontrol etmeye çalışmak yerine onları izlemeyi tercih etti. Zen'in bu ilkesini Jordan ve diğer oyuncular da uyguladı. Michael Jordan'ın liderliği bu felsefeyle uyumlu hale geldi. İçinde bulunduğunuz ana güvenmek. Thich Nhat Hanh'ın anı yaşama tavsiyesini Jackson ve Jordan benimsedi. Jordan her maçta ve antrenmanda tam anlamıyla şimdiyi yaşadı. Bu da onun olağanüstü performansını destekledi. Şefkatle yaşamak. Jackson'ın Zen felsefesi takım içindeki şefkati ve uyumu artırarak Bulls'u bir araya getirdi. Phil Jackson, Zen felsefesini ve Jordan'ın liderliğini birleştirerek Chicago Bulls'u şampiyon yaptı. Zen Master ve Jordan'dan ders. Farkında olmak, kuvvetli olmaktan çok daha önemlidir.